Diecast Diorama Türkiye kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz bir mini G T serisi yapıyorduk. Ee, onda da hemen hemen sona gelmek üzereyiz. Bir iki tane daha G T R açacağız. Şimdi doksan iki ve doksan üç model G T R'ları açıyoruz. Ee, daha önce Defender'ı açmıştık. Onun videosunu şu yukarı atarım. Ondan önce her zaman söylediğim gibi kutu açılışına geçmeden sizlerden ricam şu alttan çıkan kanala abone ol, videoları beğen ve bildirimleri aç tuşuna basarsanız çok sevinirim. Bize destek olmak istiyorsanız arkadaşlar lütfen kanala abone olun. Kanala abone olmak sizlere bir şey kaybettirmiyor. Güzel çekilişlerimiz oluyor. Onlardan haberdar olabilirsiniz. Hediyelerimiz oluyor. Daha sonra yukarıdan gelen, şuradan aşağı iniyor. Instagram sayfamızı takip edebilirsiniz. Orada da güzel paylaşımlarımız oluyor. Daha sonra buradan çıkan Facebook sayfasını takip edebilirsiniz. Evet. Sözü daha fazla uzatmayın. Jelatinini açtık. Şimdi Nissan Skyline G T R e, modelini inceleyeceğiz. bin dokuz yüz doksan iki Japon e, Touring Şampiyonası'nda yarışmış. yüz iki numaralı aracımız. H K S dekalli. E, güzel bir model. Şimdi bunu çıkartıyoruz kutusundan. Evet. Yani H K S dekal benim çok hoşuma gidiyor. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur. Ee, inanır mısınız? Hissiyatı çok güzel. Eğer yoksa elinizde ve almayı düşünüyorsanız bence en kısa sürede koleksiyonunuza katın derim. Evet, ilk başta hemen aşağıdan arabanın altından başlıyoruz arkadaşlar modelimizi incelemeye. Ee, Mini G T yazısını görüyorsunuz. Aktarım organları var. Ee, burada dikkat çeken çift egzozun buradan gelip sol yandan çıkması. Arka tarafına baktığımızda arkadaşlar Advan dekalini görüyorsunuz. Skyline yazısı burada gözükmüyor ama kabartılı olarak var. H K S dekallerimiz plakalıkta. Stoplarımız çok güzel. Ee, burada bir spoilerımız var. Burada benzin depolarımızın de detayları çok iyi yapılmış. Arka camdaki rezidanslar çok iyi. Bu arada aynalarımız metal. Evet. Power Red dekali ön camda, sileceğimiz bir tane. Yine H K S dekali önde. Ön tarafı incelediğimizde arkadaşlar Advan dekalini ve motor kaputunun üzerindeki H K S'yi ve farların detayını görüyorsunuz. Farlar cam, sinyaller de aynı şekilde camdan yapılmış arkadaşlar. Çok güzel.
E, Advan, H K S ve birçok dekal burada mevcut. Şöyle yaklaştırırsam başka neler varmış onları görebiliriz. Her zamanki gibi jantlarımız, tekerlerimiz kauçuk böyle çıkabiliyor. Şuradan çıkartabilirsiniz. Evet, güzel bir model. Bence koleksiyonda kesinlikle olması gerekiyor. İçeride roll barlar var. Koruma demirleri de eklenmiş. Bu da sağdan direksiyonlu arkadaşlar. Ee, yani biliyorsunuz bu modellerin orijinali sağdan direksiyon. Ben de orijinaline sadık kalmak için sağdan direksiyonlu olanları seçtim. Güzel bence, kesinlikle koleksiyonda olsun derim arkadaşlar. Başka size anlatabileceğim güzel bir detay var mı diye bakıyorum. Pek yok. Dekallerimiz güzel dediğim gibi ama burada en dikkat çekici özellik jantlar ve egzoz çıkışı gerçekten ön planda. Evet, bu doksan iki modelli, bin dokuz yüz doksan iki modelli. Şimdi de e, serinin yüz üç numaralı modelini açıyoruz. Yine Nissan Skyline G T R. Bu da doksan üç Japon Touring Car yarışlarında gelmiş, oynamış, işte yarışmış vesaire. Evet. Mini G T gerçekten bu konuda çok çok önde diyebiliriz. Tabii daha e, üst segment modeller var bir bölü altmış dörtlerde ama Skyline'da ağırlıklı olarak Mini G T bayağı bir güzel üretiyor. Evet. Bu dekal bir taneydi. Çok isteyen arkadaş oldu. Ama kendi koleksiyonuma katmak istedim. Gerçekten dekali çok güzel arkadaşlar. Ee, zaten biri doksan iki, biri doksan üç kasa farkı yok. Hepsi, ikisi de aynı, e, özelliklere sahip model olarak. Jantlar da aynı arkadaşlar. Ön tarafta aynı. Şöyle yaklaştırırsam. Yani bütün özellikleri aynı. Sadece dekali farklı ve model yılı farklı. Ee, bu dekal yani böyle kamuflaj desenli gibi ama rengarenk. Super Oil ayrıca dekali var. Bu da seksen yedi kapı numarası. H K S Advan. Ee, gerçekten hoş. Yani şöyle baktığımızda arkadaşlar farkı görebiliyorsunuz. Benzin depoları girişleri yine arka kısımda. Çok güzel. Egzozumuz yine sol yandan çıkmış. H K S'ye ek olarak yine burada birçok dekalimiz var. Şöyle yaklaştırdığım zaman onları biraz daha videoda yaklaştırırım. Egzoz çıkışlarımız yanda.
Bence gerçekten çok güzel bir ikili oldular. Daha sonra da diğer G T R'ları açacağım. Ee, yani sözü daha fazla uzatmak da istemiyorum. Sizin zamanınızı da almak istemiyorum. Burada Defender'lar vardı biliyorsunuz. Camel Defender. Biraz önce ee, söylemiştim. Videosunu yukarı atarım. Burada Defender yüz on post aracımız. Onun da videosunu yukarı atarım. Ee, bunlar Mini G T değil. Hot Wheels'in Premium serisi arkadaşlar. Pristine dekalli. Bu da yine aynı şekilde Hot Wheels'in e, Car Culture serisinden bir Defender. Bu da güzel. Başka Defender'ımız var mı? Bir tane de e, Majorette vardı. Onu da şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunun özelliği, Majorette'nin özelliği, bunun da videosunu yukarı atacağım. Yukarı atacağım video bayağı oldu. Bunun özelliği motor kaputu açılıyordu. Lastik önde. Burada kapılar açılıyor. Burada da bunlar açılıyor. Bunların videosunu hep yukarı atıyorum. Son e, serimizde de bu iki tane güzel Liberty Work dekalli G T R'ları açacağız arkadaşlar. E, Martini dekalli de pek yok piyasada. E, normal Liberty Work dekallisi var. Ama Martini dekalli çok az. Sonraki videomuzda da bu iki güzelliği e, açacağız. Sizlerle olacak. Her zaman söylediğim gibi bize destek olmak istiyorsanız videoları beğenip kanala abone olup bildirimleri açarsanız, yorumlara güzel şeyler yazarsanız ya da her ne istiyorsanız yazabilirsiniz. Bizi çok mutlu edersiniz. Instagram sayfasından, Facebook sayfasından bizleri takip edin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sonraki videomuzda da bu güzellikler gelecek. Ve sonrasında Mini G T serimizi belli bir süre bitirmiş oluyoruz. Daha sonra da bir Green Light var. İşte Hot Wheels'lerimiz gelebilir. Onlarla devam edeceğiz. Abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.